Online ödeme alan işletmelere ciro artışı, maliyet düşürme ve ödeme dönüşüm oranı arttırma gibi katma değerli servisler sunmuş oluyoruz. Craftgate 2007'den bu yana 6. kez inşa ettiğimiz Best Practice'ler topluluğu diye adlandırdığımız bir ödeme geçidi. Tek noktadan bir tanecik entegrasyonla online ödeme alan firmalara bütün ödeme platformlarını, yani bunun içinde bankaların sunduğu sanal postlar, ödeme e-para kuruluşları, alternatif ödeme yöntemleri ve yurt dışı ödeme yöntemleri var. Tamamını barındıran bir platform. Bunun üzerine de 20'den fazla katma değerli servis sunan bir platform. Örneğin PCI DSS bir lisansımız var. Kart saklama, tek tıkla ödeme hizmeti alabiliyorsunuz. Kapalı devre cüzdan hizmeti var. Pazar yeri çözümü var. Akıllı ve dinamik ödeme yönlendirme ile en düşük maliyet neredeyse, örneğin bankadaysa bankada, ödeme kuruluşundaysa ödeme kuruluşunda, oralardan ödeme almanızı sağlayan ve maliyetlerinizi düşürmenizi, ödeme dönüşüm oranınızı arttırmanızı ve cironuzu arttırmanızı sağlayan bir ödeme geçidi. Craftgate kendisi bir prosesör değil, yani para toplayıp para dağıtmaz. Size finansal özgürlük sağlarken altta istediğiniz ödemeye para kuruluşu veya bankalarla çalışma imkanı sunar. Bunu yaparken de size teknolojik olarak 2007'den bu yana 6. kez geliştirilmiş cutting edge teknolojilerle kesintisiz, 2 yıldır %100 uptime ile çalışan bir platform olarak hizmet verir. Hiç kesinti yaşamadan en düşük maliyetle istediğiniz ödeme kuruluşundan, bankadan veya e-para kuruluşundan ödemelerinizi alırken hem satışlarınızı arttırırsınız, hem maliyetinizi düşürürsünüz, hem de kesintisiz bir ödeme deneyimi hem siz yaşarsınız hem de kullanıcılarınıza sunarsınız. 2007'den beri 6 kez bu işi yapınca artık ürün içinde best practice'ler topluluğu barınıyor. 2 yıldır kesintisiz hizmet veren bir platforma sahibiz. Churn'ümüz sıfır. Şimdiye kadar hiç müşteri kaybetmedik. İnanılmaz eksponansiyel büyüyoruz ve burada online ödeme alan firmalara maliyet avantajı sağlıyoruz ve onların istediği ödeme kuruluşuyla, e-para kuruluşuyla veya bankayla çalışmasını sağlıyoruz. Craftgate günün sonunda bir ödeme geçidi. Bunun teknolojik jargonunda işte TSP diye geçiyor. Technologic Service Provider ya da yurt dışında Payment Operating Systems ya da Payment Orchestration diye de geçiyor. Yani ödemeyi nereden geçireceğini, nasıl yöneteceğini, performansa göre mi, maliyete göre mi, uptime'a göre mi, bir sürü kritere göre ödemeyi aslında route eden merkezi bir beyin sistemi gibi düşünebilirsiniz. Bunu yurt dışındaki firmalara da açmak hedefimiz.